Kı Feride, az dur. Ha bunu size hazırladım. Çok bir şey yok ama olduğu kadar.
Ne ki bunlar?
Çökelekteki sütlü kıvır zıvır şeyler işte. <laughs> Kardeşlerinle birlikte yersiniz.
Bak sen. O dağ keçisi Yıldız bizim evi yaktığı yetmedi. Şimdi seni kullanıp bizi zehirlemeye mi çalışıyor?
Tövbe de kız. Onun haberi bile yok. Bir duysa var ya depenin üstüne diker beni. Kı yemin vereyim bak. Olanlardan sonra içim ezildi de halize. Ondan hazırladım bunları. Hadi kimse görmeden al da git.
Sağ ol ama istemem. Ne o ne de onun yanındaki kimseye muhtaç değiliz biz, anladın mı?
Anna, sen ondan daha geçesin de haberin yok senin ha.
Pardon. Bir şey sorabilir miyim?
He ya, lokanta soracaksın değil mi?
Evet, nereden bildiniz?
Bu öne kadar bir tane tok turist görmedim de ondan.
Peki restoran var mı?
Yok, en yakını yirmi kilometre aşağıda.
Çok uzak ya.
Durun ben size bir kart vereyim, oraya gidin siz.
Teşekkür ederiz.
Ya.
Ay yine mi maske? Senin yüzünden evde ne bal kaldı ne de yoğurt.
Tatlım o kadar şikayetçiysen ver iki yüz dolar eskisi gibi geisha maskesi yaptırayım.
Gerçekten iki yüz doların olsa o maskeye mi verirsin ya?
Asla. Giderim direkt uzak doğu peeling yaptırırım.
Kızlar, babam evde mi?
Hayır.
Ne oldu ki?
Süper, süper. Harika bir fikrim var. Babamın sırtındaki yükü hafifleteceğiz ve aile bütçesine katkı sağlayacağız.
Nasıl olacak o?
Köfte tezgahı açacağız.
Ay tatlım yazık. Seyyar satıcılığa mı başlayacaksın?
Stadın yanına da açarsın tezgahını. Buyurun tükürük köftesi bunlar diye satarsın.
Ay hayır canım, yaylada satacağız.
İyi de yani biz ne anlarız köfteden?
Ben çok ciddiyim. Bakın, yaylaya her gün onlarca turist geliyor ve yemek yiyecek tek bir yer yok. Ne kadar satış yapabileceğimizi bir düşünsenize.
Aslında sen böyle söyleyince mantıklı geldi. Yani yüksek fiyattan da satarız köfteleri.
Evet, zaten köfteleri de ben yapacağım, satışı da ben yapacağım. Siz sadece görüntü olacaksınız.
Görüntü derken? Görüntü dediğin bu muydu yani?
Resmen yayla gölüne çevirdin bizi be.
Ay yok ben daha fazla dayanamıyorum, çıkartacağım bunları.
Ben.
Hayır efendim, çıkarmayacaksınız. Turistler böyle otantik şeylere bayılıyor. Hem bence size de çok yakıştı.
Yakışmışmış mış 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 mış. Sen resmen bizimle dalga geçiyorsun şu an, farkında mısın? Ay yok ben gidiyorum.
Şımarıklık yapma. Okuldan para istedikleri zaman babamın tepesine çullanmayı biliyorsunuz ama. Ne olur biraz faydanız dokunsa.
Tamam. Ama ben o mangalın başına geçmem söyleyeyim.
İyi.
Abla.
Hı.
Ya bari şunu silelim. Bu ne ya?
Niye?
Niye mi? Yıldız'ın mandıraya karşı küfürlü pankart açmak bana pek sağlıklı gelmedi de.
Canım tezgahın adı o. Orduca çok acıktım demek.
Şimdi biz acına osanlar buraya diye mi bağıracağız?
Hah, işte böyle çok güzel. Alışıyorsunuz yavaş yavaş. Devam devam hadi.
Abla geliyorlar.
Köfte. Köfteci. Köfte. Köfteci.
Ya iyi de bizi görmediler bile.
Köfte. Köfteci. Ordulu köfteler bunlar. Ordulu, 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 ordulu köfte. Köfteye gel. Ordulu, ordulu köfte. Köfteye gel köfteye. Ordulu köfteler bunlar. Ordulu, ordulu, ordulu.
Merhaba. Bir sosisli bir de hamburger alabilir miyim?
Ay kız burada kendini köfte diye yırtıyor. Hala sosisli hamburger diyorlar.
Tatlım onlara Amerika gezisinde artık.
<clears throat> Mine. Ben size ordu köftesi versem?
Olur tabii.
Süper. Yanında ayran da ister misiniz?
Lütfen.
Tamamdır kızlar.
Ne bakıyorsun? Koysana kendine. Bir de ben mi koyacağım?
Ya ben size gerçekten bayıldım. Süper bir konsept olmuş. Karadeniz'in hırçınlığı falan. Efso, tebrik ediyorum. Üstü kalsın lütfen.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Afiyet olsun.
Yiyin yiyin. Köfte sağlıktır.
Başka köfte isteyen var mı?
Ben alırım.
Hemen, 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 hemen.
Yorgan yeni mi kız?
Yok ya, eski ceyizimden kalma. Kaç yıllık?
Yazık. Kullanmaya pek fırsatın olmamış belli ki. Bizimkilerin de yıkanmaktan hep rengi soldu.
Ha. Neyse. Şu yıldız geçisi uyanmadan Kuzey'i de halledelim bari, değil mi Nahide?
Ablam.
Ha, alo. Alo Kuzey'im, yetiş kardeşim, yetiş.
Abla ne oldu, iyi misin?
Peşime atlı adamlar takıldı. Beni dağa kaldıracaklarmış.
Dağa mı kaldırmaya çalışıyorlar?
He, domurcuklarımı dağlara serpip pembe pembe güller yapacaklarmış. Allah'ım yetiş kardeşim, yetiş.
Abla bir sakin ol. Neredesin sen şimdi?
E, benim eski eve sığındım e, ama hala buradalar. Bak, duyuyor mu kapıya pencereye dayandılar Kuzey. Allah kahretsin. Hep bu cazibe kokan hormonlarım yüzünden.
Kızım beni arayacağına jandarmayı arasana.
Yok, arayamam. Arayamam, adım çıkar, rezil olurum. Ya sen yetiş kardeşim, şu ablanın namusunu kurtar bak. Her şey için çok geç olabilir, kapatıyor.
Anam! Cazibe kokan hormon ne kız? Ay bravo sana. Senin her yerin cazibe koksa ne olur be?
Ha, öyle diyorsun yani. Ha Nahide güzel kardeşim, ben bu arada sana bir tavsiye vereyim. Sen o yorganlarını çok fazla yıkama. Maazallah yokluğunda Rus kokusu filan siner de ruhun duymaz.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Şimdi ortaklığı bozacağım ha.
Kuzey! Oh, nereye oğlum?
Duymadın mı lan, ablamı kaçırıyorlar.
La oğlum senin leblebi kılıklı ablan ne yapsınlar? En fazla bir saate pişman olup geri getirirler. Gel yorulma boşuna.
Saçmalama, ablamı kurtarmam lazım.
Lan kadının kısmetine mani olma, gel şuraya. Kuzey! La işte senin yüzünden insanlar mucizeleri böyle teğet geçiyor ha.
Nereye istiyorsunuz? Buyurun. Çabuk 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 çabuk. Al. Gel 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 köfteye gel. Al sen de ayranı al. Gel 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 köfteye gel köfteye. Ordulu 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 köfte. Sıcak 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 sıcak. Gel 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 gel. Çok güzel. Şimdi ben ne yapacağım? Bak şimdi ayranı ha böyle. Böyle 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 sürerseniz Michael Jackson gibi bembeyaz olursunuz da.
Ordunun köfteleri insan midenize insan. Yayın yayın hiç doymayın inşallah. Kilonuza dalga geçenleri de yiyin.
Çok iyi. İyi verin yani.
Kız o Ege şubesi şapşık.
Olsun da ana tarafımız Egelidir. Oy.
Ne gülüp duruyorsunuz da? Biraz da
Bahşişleri toplamaya geleceğim. Hazır ediverin. Haydi bakayım. Ordulu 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 köfte. Sıcak sıcak gel köfteye gel. Var mı başka köfte isteyen?
Usta bana da bir çeyrek atsana.
Hemen. Aşkım.
Aşkım.
Ya delisin sen.
Çık bakalım. Aha seni babama diyeceğim.
Peki bundan şeyin haberi var mı?
Babamın. <laughs> Oyna.
Ben hemen köftemi hazırlayayım hemen. Hadi hadi babam gelmeden çabuk gidelim. Gel gel gel.
Ay çok
Ne oluyor kız burada?
Şenlik var, şenlik.
Lan ne şenliği?
Görmemişsin ya. Nasıl da şenlendi buralar.
Yıldız abla görsün, görürsün sen şenliği. Nasıl da yıkay geçiyor ortalığı.
Nereden bileyim?
La bu kızları görmek isteseydi evlerini yakar mıydı? Yakmazdı. Hemen git onları defet başımıza çalmayalım.
Kaç buradan.
La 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 oraya ne yazdı? Acına Osman. Ha! La başlarım sizin acınıza da osmakınıza da. Haydi defolun. Brrr, na kızım. Brrr, na kızım, na kızım, na kızım. Ha bunlar benim dilimden anlamay. Kov onları.
Devam, devam.